Evet ee, arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç Çarşamba, İngiltere'de Lingfield Park'tayız.
Dokuz defa beş. Şimdi on defa beş yaptıktan sonra ne kadar olur?
Lingfield Park'ta yedi koşuluk program var ve değerlendirmelerimiz hemen başlıyoruz.
beş artı kırk. beş artı on. beş artı
Evet, tüm koşular Lingfield Park'ta gördüğünüz gibi sentetik kum pistte saat on beş otuz beşte başlıyor koşular.
Beşi de en kolay. Beşer beşer sayacaksın. Gördüm. Yap, çarpıyorum.
Ee, birinci koşu on beş otuz beş, handikap üç yaşlı İngilizler bin dört yüz başlığımız bu şekilde.
Ne yapıyorsun orada?
Evet arkadaşlar, burada iki numaralı A Test of Honey.
Keremcan.
yüz seksen bir gün aradan sonra Luke Morris ilk atımız.
Hadi.
bir numaralı Engelbert Quackley.
Devam.
Burada son koşusunu kazanmış ama e, fark etmez.
Bir kutuda altı yumurta vardır. Bir kutuda kaç yumurta vardır?
yedi numaralı The Tough Karen Schumacher
Bir kutu içinde altı var. Beş tane kutu var.
ve üç numaralı Constitution Safi Osborne.
Beş tane kutu içinde altı yumurta.
Evet, antrenörlüğünde kendileri yapıyor burada.
Beşer beşer.
Jason Osborne. iki, bir, yedi ve üç diyoruz buraya.
Altı defa beş.
yedili plase için arkadaşlar biraz fazla olabilir ama burada muhtemelen e, bu Luke Morris'in safkanı biraz daha iyi konumda gözüküyor. Saf İrlanda orijinli Harry Angel.
Otuz. Otuz.
Evet, ikinci koşuyla beraber Lingfield Park'ta altılı ganyan başlıyor.
İşaretini alacağım.
dört yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar.
Tamam.
Burada önceliğimiz beş numaralı Susie's Concert Tommy Jacks'le. Şimdi böyle e, sağdan soldan gelen e, jokeyler oluyorsa bu atlar da arkadaşlar, tabii şimdi bunlara çok hakim değiliz ama e, yani bunların kendi atları olduğu için bu jokey de özel bu atın jokeyi oluyor.
Beş mi? Ya bu ne yazılı vardı?
Hani e, binicisi, özel binicisi olmuş oluyor ve atı tanıyor.
O üçe odaklan.
Bizim ilk atımız bu beş numara.
Üç defa beş.
dört numaralı Susie's Concert, e, pardon, e, dört numaralı Dudut Gamunu.
Üç defa beş. E Keremcan.
Evet, Dudut Gamunu. Bu arada bu at on iki yaşında, onu söyleyeyim ama e, ne olursa olsun yazıyoruz.
Odaklan. Üç defa beş.
Dudu Gamunu Kevin Stott'la ikinci atımız dokuz numara Shaps Richard e, Kingscote.
Bir şey artık öğrenmen lazım. Öteki
sekiz numara Bali by Moonshiner Shane Kelly ve on numaralı Sand in the Clouds Luke Morris. Evet, burada e, iki tane daha dikkat çekici at var.
özellikle eğlenceli bilmiyorum.
Bunlardan bir tanesi üç numara ve iki numara arkadaşlar.
Kerimlerle oynama.
üç ve iki numaralı safkanlarda bu safkan her ne kadar iki yüz kırk dokuz gün arası olsa da, yani bunları bir yazın demiyorum ama bir not alın da üç ve ikiye bir bakarsınız A G F oranlarına göre.
Daha bitirmedim, daha başladı önce. Hadi.
Özellikle Zandora üç koşuda elli beş handikap puanı yapmış ki bunlar çok sert gruplarda, e, zannedersem şu an bu grup gayet uygun bunun için.
İki defa iki defa dokuz üzerine
Bakar mısınız bir kırk handikap puanı nere elli beş handikap puanı. E, burada İngiltere'de böyle beş on handikap puanı çok muazzam bir anlam ifade ediyor. Evet, üçüncü koşu on altı kırk beş, e, handikap dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar.
Nerede işaretle?
on tane at var.
Hayır.
Burada e, önceliğimiz bizim dört numaralı One More Dream, e, Tony Fisher'le kazanmış.
Hadi. Bir sayının ile çarpımı sayı
Bakalım ona. üç numaralı Little Earl Paul Mulrennan'la.
bulmak.
beş numaralı This Is My Dream Robert Havlin.
Çarpma işleminin işareti onları ifade
Performans mükemmel. Şu, bu senenin performansı böyle giderse e, çok iyi gerçekten.
çarpma.
Evet, e, ve son olarak on numaralı Ottoman Flight Josephine Gordon'lu diyoruz arkadaşlar. Biraz sürprize kalıyor bu ama bomboş koşacak. Gerçi bin iki yüz metrede çok fazla olmuyor bir burada bir etki.
Şöyle yapar mısın bir daha?
dört, üç, beş ve on numaralı safkanlar diyoruz buraya arkadaşlar.
Yapma, acıtacaksın. Çarp.
Evet arkadaşlar, buraya Liam Wright'ın bindiği Lilkan'ı da ilave ediyoruz. bir numara. Burası dört, üç, beş, on ve bir numaralı safkanlar oluyor. Dördüncü koşuya geçelim şimdi. on yedi yirmide handikap dört yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada da beş numaralı Swiss Ace Paul Mulrennan'la ilk atımız.
Çarpma işleminin işareti.
üç numaralı Marley Park James Spencer.
Çarpı.
iki numaralı Just Call Me Petey Dougie Costello.
Hayır, orada değil. Burada
Ee, yani normalde bu kadar yeterli buraya.
Çarpı
Yani beş, üç ve iki normalde burası için yeterli.
ifade. Bir sayının sıfır ile çarpımı daima daima
iki tane sürpriz verelim. dokuz numaralı Artisia, Arctic Luke Morris ve sekiz numaralı Brunel Charm Don Le Rux.
bir sayının sıfır ile çarpımı daima ne olur?
Evet. beş üç iki ön planda, dokuz ve sekiz numaralı safkanlar da arka planda olmak üzere burayı da geçmeye çalışacağız bakalım. Evet, beşinci koşu şartlı üç yukarı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar.
Çarpma işleminde
Arkadaşlar burada e, bir alternatif bankomuz var. yedi numaralı Dasholieni.
bekle, devam edelim.
Robert Havlin'in bindiği bu safkan her nikmesi otoriteler tarafından ön planda gözüküyor.
Çarpma işleminde çarpanlar yer değiştirdiğinde
E, bu safkana en yakın rakip on numara Artisant. Eğer küçük kuponlar varsa yedi ve on hani geçmekte yarar var burayı.
çarpma işlemi terimleri aynı olan işlemin kısa yoldan yapılmasıdır.
Küçük kupon yapmak isteyen arkadaşlar için e, duyuruyoruz bunu. üç tane daha at vereceğiz. İsteyenler yazabilir. üç numaralı Faravanko, Fravanko Crainoni ile.
Bunu yapmaları sorulara.
Yani altmış iki buçuk kilo biraz zorlanabilir burada.
Çarpma işleminde çarpanlar yer değiştirdiğinde değişler.
Ee, ve iki numaralı Tables Turned Kevin Stott ve sekiz numaralı Edge of Ember David Egan'la.
Ne değişler?
Burası yedi, Alternatif Banko on rakibi. Çizgiyi çekiyoruz. üç, iki ve sekiz numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar.
Banana Joy.
Tabi burada Joanna Mason'ın bindi bu dokuza da bir işaret koyalım. Mutlaka koyalım. Bu Japon e, aygır. E, Kara Conti.
Cidden.
dokuz numara Kara Conti yavrusu var burada bir tane.
Bak, bir sayının
Çok dikkat arkadaşlar. Bu araya sıkışmış böyle bu.
ile bir sayımız ile
Hiç belli olmuyor yani. dokuz iki falan.
On bir.
Evet, altıncı koşu şartlı dört yukarı İngilizler e, iki bin metreye çıkacaklar.
evet, çarpı sayının kendisine
Burada e, dört numaralı Miss Sligo Safi Osborne'a banko atacağız arkadaşlar. Bu at gelmiş olmasına rağmen e, burada The Q Party e, burada bunu bırakmayacaktır. E, bu safkanı biz bugün burada, bu grupta biz bu atı geçecek ata rastlayamadık. New Approach yavrusu. Yukarıda belki olabilir, bu da Richard Kingscote zorlayabilir ama e, Captain Pukwash'la. Biz yine de burada e, dört numarayı banko atacağız arkadaşlar. Son ayak yedinci koşu. Handikap dört yukarı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Evet, burada da iki numaralı Crying in the Goldsmith e, performansını devam ettiriyor. Yakaladığı bir performans var. İngiltere'de böyle performa-, performans yakalayan atlar devam ediyor arkadaşlar kazanmaya. E, dört numaralı Sunday in May, Sunday in May e, burada Safi Osborne'la ve beş numaralı Marion's Boy Jamie Spencer'la. Evet, yeterli olacaktır buraya diye düşünüyoruz. E, Maskul var. Burada Invisible Spirit yavrusu. Direkt baba Invisible Spirit'ten gelme. Ona da bir soru işareti koyun. iki, dört, beş, üç olarak burayı da geçmeye çalışacağız bakalım. Evet. Program var yani, bir şekilde rast gelsin diyelim. Bugün Lingfield ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Şatin videosu yayında. Tampa Bay Downs var. Onun için premium üyelik gerekiyor arkadaşlar. Ee, ve tabii ki e, diğer e, video Navan zannedersem onu da izleyebilirsiniz.
Anne, sana bir şey diyebilir miyim? Bu hafta çilek hazırla. Çilekli dondurma yapalım.
Şanlıurfa ve e, İstanbul yarışları da e, Şanlıurfa zaten açık. İstanbul için de premium üyelik gerekiyor diyoruz. Evet. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Hoşça kalın.